Seçim zamanı geldi de astılar bayrakları, astılar bayrak. Seçim zamanı geldi da astılar bayrakları. Çayırlarda çürüdü nenemin ayakları. Bu sınavlar, yasalar hep yolları tıkadı.
Fatih'ciğim merhaba.
Ethem abicim nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Abi televizyon alıyormuşsun bizden habersiz. Olur mu ya?
E baktım Fatih televizyoncu olmuş, bir de ben olayım dedim. Ne olacak?
Var mı öyle bir ihtimal?
Artsın sayımız. Sayımız artsın.
Amin abi. Var mı ihtimal?
Vallahi herhalde Sky bana kalacak o grup. Sen zaten en iyi malını aldın getirdin.
Oh. Abi.
Kartaların bana kalacak.
Akşam gazetesi de kalıyor mu?
E orada ne varsa herhalde toparlayıp alacak.
Hayırlısı olsun. Hadi. Oldu abi, çok sevindim hadi.
Ana, ana yemeği sen kaptın. Bak öbürü kalıyor anlaşılsak.
Abi aldığımız fiyata verelim mi abi?
İkimiz var.
İstiyorsan.
He?
Aldığımız fiyata verelim.
Hakikaten.
Ha?
Ya o tek, yer, tek kar eden şeyi almışsın zaten kalemi. Bana da zarar kaldı.
Abi gözü, abi vallahi Acun'a var yetmiş milyon, seksen iki milyon lira Acun'a para ödedik ilave.
Hiç sana bir hikaye anlatayım mı?
İçi, içi beni yakar, dışı beni <laughs> yakar var ya.
Sana bir hikaye anlatayım mı?
Buyur abi.
Siirt'e gittik senin abinle.
He.
İşte bakanlar bakanlar var. Otobüsündeyiz.
He.
İşte böyle çekiyoruz. Bizim Enerji Bakanı Taner benim çok sevdiğim bir adam.
He.
Ya bu ne güzel cami dedi. Egemen dedi ki Ethem abi yaptı. İşte bu ne güzel Kızılay binası Ethem abi yaptı. Hastane Ethem abi yaptı. Taner dedi ki, Taner döndü bana dedi ki ya Ethem abi hayır işlerini kimseye bırakmamışsın dedi.
He. He.
Ben dedim ki Taner dedim hayır siz dedim devri iktidarınızda ihaleleri ikiye böldünüz. Bu manevi işleri, cami, hastane falan onlar bana kalıyor. Nihat, Nihat da yanımdaydı. Dedim bu keş, keşhaneler, santraller bunlar dedim Nihat'lara kalıyor.
Evet. Evet.
Başbakan döndü, o da duyuyormuş meğer. Hakkı selamlarken birden döndü. Selam mı da dedi. Sen ahiretini alıyorsun, onlar dünyalını.
Ha.
Sen kârlısın dedi.
Ha. İyi demiş abi, iyi demiş.
Ben, ben, ben de dedim ki efendim dedim Laz'a sormuşlar. Güzelliği mi istersin, aptallığı mı?
Ha.
O da demiş ki aptallığı. Niye demiş? Güzellik geçicidir demiş.
İyi de, doğru söylüyorsun abi. Ha.
Güzellik geçicidir demiş.
Abi sen Marina'da da varmışsın ama değil mi?
Marina'da nerede? Şeyde mi?
E, Şahenkler.
Ya Şahin'le şöyle oldu. Biz bir konsorsiyum yaptık ya şeyle. Ee, bizim oğlanla. Fettah'la.
Ha.
Fettah'la. Fettah'la bir konsorsiyum yaptık. Kozmek, Fettah benim yeğenler. Benim yeğenler Volkan.
Ha.
Fakat onlar bir üst sınır tuttular. Ferit de dedi ki ben çıkacağım üstüne. Bunlara dedim ki ya istiyorsan Ferit'le birleştireyim sizi.
Ha.
Dediler biz Ferit'in çıktığına çıkamayız.
Hı.
Ferit'le benim biliyorsun bir yakınlığım var, arkadaşlığım var.
Evet.
Sonra Ferit'te kaldı. Ferit'te kalınca Ferit döndü bana dedi abi sen ne kadar istersen o kadar vereyim sana.
Ben öyle sembolik bir yüzde on alacağım eğer olursa. Anladın?
Ha. Kaç kaç para vereceksin yanına?
Ama bunu, bunu haber haber yapma.
Bayağı vereceksin. Yok biliyor millet abi ya.
Bak sen gazeteci oldun.
Bak, bak ben söyle, ben söyledim sana sen <laughs> var mısın diye.
He? Bak gazeteci oldun, haber haber yapacağız.
Hayır hayır var mısın diye ben söyledim sana, biliyor millet diye.
Yani dedim ki Ferit dedi ne istersin dedim, olduğu zaman bir yüzde on verirsin bana evladı çoluk çocuğa şey kalsın diye.
Ha.
O da emrin olur abi ne kadar istiyorsan dedi. İyi bir çocuktur Ferit biliyorsun, düzgün bir adam.
Evet. Hmm.
Öyle konuştuk yani, daha daha netleşen bir şey de yok zaten.
Abi Mehmet, Mehmet, Mehmet Cengiz'in bu kritik o zaman ya. <laughs> Adamcağız. Mehmet Cengiz sıkıştı şimdi ama o zaman.
Nerede?
E şimdi oraya bıraktırıp sana verdirmeleri diyorum. Yani
Ya bilmiyorum tabii. Ben, ben benim o, o olaylarda hiçbir dahilim yoktu.
evet.
Bana dedi ki ben ben patrona biliyorsun benim onunla ilişkimi.
Ha.
Ben rüya, rüyamı da sana anlattım.
Ha.
Çağırdı burayı. Al iyi olur sen dedi.
İyi.
Emrin olur dedim.
İyi, hayır.
Ben kim ne yaptı hiç bilmiyorum vallahi.
Hayırlısı.
Zaten bu da mihnet işi biliyorsun.
İyi.
Buradan bir şey yok.
İyi, hayırlısı olur abi.
Burada bir kâr yok.
Abi şey oturalım da niye a, Feride şey abi bizim sizin matbaa durumu kritikti. Mehmet Cengiz'e gelince durdu iş. Ee, T M S F daha önce maliyetin anlaşma yapmıştı. Habertürk'te basacaktık gazeteyi. Habertürk gibi güzel bir şekilde. Onları bir konuşalım. Sana maliyetleri ben çıkarttırayım ha.
Tamam. Tamam olur.
Bir de bir de bir de SkyTürk'ün yeri şu anda e, şovun kiracısı pozisyonunda. Abi sen başka bir yere götüreceksen ona göre.
He. Yok. Yok yok.
Götürürsen orası bize fazla gelecek. Bu sefer biz hep çıkmamız lazım. Götürmeyeceksen de
Hiçbir yere sen orayı bize bırak ya. Siz gidin oradan bize bırak.
onu yapalım. Yani ne yap ne yapacaksak beraber oturalım karar verelim abi.
Tabii.
Tamam.
Tabii tabii tabii. Zaten bir imzalayayım. Daha imzalamadım. Bazı bilgiler var.
Tamam abi. Bu hafta biter ama.
Onlar bitince konuşuruz. Biter biter.
Tamam abiciğim. Oldu abi.
Sonra seninle oturup konuşuruz. Tamam.
Oldu abiciğim. Tamamdır abi.
Oldu.
Peki abi. Abi sen al abi.
Öpüyorum. Görüşürüz.
Karardı Karadeniz'de aca ne oldu bize, aca ne oldu? Karardı Karadeniz'de aca ne oldu bize?
Bu sene de fındıklar gülmedi yüzümüze. Topla topla bitmeyi, çayda para etmeyi. Tarladaki lahana, o da bize yetmeyi.
Yastığımız.
Alo.
Patron merhaba.
Merhaba Ethem abi, nasılsın?
Ne var ne yok, iyi misin abi?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Sağ ol, çok şükür. İstanbul'da mısın?
İstanbul'dayım abi.
Ya bir, bir istirham olacak. Bu senin bıraktığın grubu aldım ben.
Ya, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol abi, el sıkıştık. Sen, sen zor işleri sevmiyorsun, bana bırakıyorsun. Hiç kolay işleri almıyorsun beni, hep zor işleri.
Ben de, ben daha zorlarındayım, merak etme.
Bir iki zor işe, kolay işe aldı abi. Yani bu <laughs> zorlukları azaltalım.
Bu, bu kolay kolay.
Tamam. Şeyi, şeyi söyleyeceğim.
Allah hayırlı etsin. Ya abi.
Bu bir due diligence yapmışlar e, Pricewater'da, onun raporu Bülent'teymiş.
Tamam.
Bir, ta, bir talimat versin de o raporları falan bize versin ya, bize kolaylık sağlasın.
Emrin olur. Biz oraya bayağı çalıştık. Sonunda başka görev aldık. Oradan vazgeçtik.
Evet.
Abi ben oraya bir beş onda iki trilyon para vermişim ha. Haberin olsun.
Biliyorum, söylediler, söylediler. Onlara vermişsin, söylediler. O şey, Şakir söyledi. Dedim verin adamın parasını. Bakarız diyorlar.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyiyim vallahi abi, işte sabah sabah geldik. Bunlarla uğraşmaya başladık.
He.
Ee, enkaz temizleyeceğiz yani.
Aynen öyle enkaz. Enkazla biz daha başka bir şeyden uğraşıyoruz yani.
Anladım. Bir, bir görüşelim.
Sen iyi misin abi?
İyiyim iyiyim. Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bir görüşelim bir ara, bir İstanbul'daysan zamanın olursa bir sohbet edelim.
Ee, pazartesi neredesin?
Pazartesi İstanbul'dayım.
Bir dakika dur bakayım ben neredeyim. Göreyim. Bir dakika abi.
Efendim?
Sen ben pazartesi neredeyim?
Pazartesi bende bir şeyiniz yok Barış Bey.
Bir program gözükmüyor. Yani seyahate değilim.
Yok. Yok.
Pazartesi buradayım. Pazartesi günü.
Tamam.
Sen bu tarafa gelebilir misin? Bülent'i çağırayım sana yüz yüze mi anlatsın? Nasıl yapayım?
Geleyim.
Kaçta gelirsin?
Saat on ikide gelirim sana.
Tamam, ben ona göre Bülent'i de buraya çağıracağım da o karşıda Bedaş'ta dağıtımda çağırayım bütün
Tamam. Tamam. Nerede nerede, ne, nerede sen yerin? Şeyde. Asya.
Altızade'de ya.
Ha oraya geliyorum. Tamam, daha önce geldiğim yer.
Alt, a, yok yeni yere taşındım bir iki sene önce.
Tamam.
Bu e, otuz yedi numara.
Tamam ben bu
Sen pazartesi günü ara beni, Bülent on ikide yüzde yüz geliyorsan ona göre bütün raporları falan hazırlatıp sana yüzde de anlatsın.
Tamam. On, on, tamam abi, on ikide sendeyim.
Saat on iki, tamam abicim. on ikide bekliyorum.
Tamam.
E tamam.
Yemek de yedirir misin yoksa yemek yemeğimi yiyip mi geleyim?
Ya sen bir gel bakalım da. Misafir, misafir umduğun değil bulduğunu yer.
Geliyorum tamam.
Ben seni yemeden yola koyar mıyım?
Tamam abi, ben de onu soruyorum hani ona göre geleyim.
Ya biz Anadolu çocuğuyuz.
<laughs> Tamam.
Biz Bizans çocuğu değiliz Ethem abi.
Tamam, tamam oldu. <laughs> Peki. Pardon o zaman.
Hadi öpüyorum.
Hadi öpüyorum, görüşürüz.
Karardı Karadeniz'de aca ne oldu bize?
Bu sene de fındıklar gülmedi yüzümüze. Topla topla bitmeyi, çayda para etmeyi. Tarladaki lahana, o da bize yetmeyi.
Yastığımız.
Alo.
Patron merhaba.
Merhaba Ethem abi, nasılsın?
Ne var ne yok, iyi misin abi?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Sağ ol, çok şükür. İstanbul'da mısın?
İstanbul'dayım abi.
Ya bir, bir istirham mı olacak? Bu senin bıraktığın grubu aldım ben.
Ya, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol abi, el sıkıştık. Sen, sen zor işleri sevmiyorsun, bana bırakıyorsun. Hiç kolay işleri almıyorsun. Beni hep zor.
Ben de, ben daha zorlarındayım, merak etme.
Bir iki zor işe, kolay işi aldı abi. Yani bu <laughs> zorlukları azaltalım.
Bu, bu kolay kolay.
Tamam. Şey, şey söyleyeceğim.
Allah hayırlı etsin. Ya abi.
Bu bir due diligence yapmışlar e, Pricewater'da, onun raporu Bülent'teymiş.
Tamam.
Bir, ta, bir talimat versin de o raporları falan bize versin ya, bize kolaylık sağlasın.
Emrin olur. Biz oraya bayağı çalıştık. Sonunda başka görev aldık. Oradan vazgeçtik.
Evet.
Abi ben oraya bir beş onda iki trilyon para vermişim ha. Haberin olsun.
Biliyorum, söylediler, söylediler. Onlara vermişsin, söylediler. O şey, Şakir
Seçim zamanı geldi de asliler bayrakları, asliler bayrak. Seçim zamanı geldi da asliler bayrakları. Çayırlarda çürüdü nenemin ayakları. Bu sınavlar, yasalar hep yolları tıkadı.
Fatih'ciğim merhaba.
Ethem abicim nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Abi televizyon alıyormuşsun bizden habersiz. Olur mu ya?
E baktım Fatih televizyoncu olmuş, bir de ben olayım dedim. Ne olacak?
Var mı öyle bir ihtimal?
Artsın sayımız. Sayımız artsın.
Amin abi. Var mı ihtimal?
Vallahi herhalde Sky bana kalacak o grup. Sen zaten en iyi malını aldın getirdin.
Oh. Abi.
Kartaların bana kalacak.
Akşam gazetesi de kalıyor mu?
E orada ne varsa herhalde toparlayıp alacağım.
Hayırlısı olsun. Hadi. Oldu abi, çok sevindim hadi.
Ana, ana yemeği sen kaptın. Bak öbürü kalıyor anlaşılsak.
Abi aldığımız fiyata verelim mi abi?
İkimiz var.
İstiyorsan.
He?
Aldığımız fiyata verelim.
Hakikaten.
Ha?
Ya o tek, tek kâr eden şeyi almışsın zaten kalemi. Bana da zarar kaldı.
Abi gözü, abi vallahi Acun'a var yetmiş milyon, seksen iki milyon lira Acun'a para ödedik ilave.
Hiç sana bir hikaye anlatayım mı?
İçi, içi beni yakar, dışı beni yakar var ya.
Sana bir hikaye anlatayım mı?
Buyur abi.
Siirt'e gittik Senin abinle.
He.
İşte bakanlar bakanlar var. Otobüsündeyiz.
He.
İşte böyle geçiyoruz. Bizim Enerji Bakanı Taner benim çok sevdiğim bir adam.
He.
Ya bu ne güzel cami dedi. Egemen dedi ki Ethem abi yaptı. İşte bu ne güzel Kızılay binası Ethem abi yaptı. Hastane Ethem abi yaptı. Taner döndü dedi ki, Taner döndü bana dedi ki ya Ethem abi hayır işleri kimseye bırakmamışsın dedi.
He. He.
Ben dedim ki Taner dedim, hayır siz dedim devri iktidarınızda ihaleleri ikiye böldünüz. Bu manevi işleri, cami, hastane falan onlar bana kalıyor. Nihat, Nihat da yanımdaydı. Dedim bu keş, keşaneler, santraller, bunlar dedim Nihat'lara kalıyor.
Evet. Evet.
Başbakan döndü, o da duyuyormuş meğer. Hakkı selamlarken birden döndü, dedi selam mı da dedi. Sen ahiretini alıyorsun, onlar dünyalığını.
Ha.
Sen kârlısın dedi.
Ha. İyi demiş abi, iyi demiş.
Ve ben, ben de dedim ki efendim dedim, Laz'a sormuşlar. Güzelliği mi istersin, aptallığı mı?
Ha.
O da demiş ki aptallığı. Niye demiş? Güzellik geçicidir demişler.
İyi de, doğru söylüyorsun abi. Ha.
Güzellik geçicidir demişler.
Abi sen Marina'da da varmışsın ama değil mi?
Diyor ki Marina'da nerede? Şeyde mi?
E, Şahenkler.
Ya Şahin'le şöyle oldu. Biz bir konsorsiyum yaptık ya şeyle. Ee, bizim oğlanla. Fettah'la.
Ha.
Fettah'la. Fettah'la bir konsorsiyum yaptık. Kozmek, Fettah benim yeğenler. Benim yeğenler Volkan.
Ha.
Fakat onlar bir üst sınır tuttular. Ferit de dedi ki ben çıkacağım üstüne. Bunlara dedim ki ya istiyorsan Ferit'le birleştireyim sizi.
Ha.
Dediler biz Ferit'in çıktığına çıkamayız.
Hı.
Ferit'le benim biliyorsun bir yakınlığım var, arkadaşlığım var.
Evet.
Sonra Ferit'te kaldı. Ferit'te kalınca Ferit döndü bana dedi abi sen ne kadar istersen o kadar vereyim sana.
Ben öyle sembolik bir yüzde on alacağım eğer olursa. Anladın?
Ha. Kaç kaç para vereceksin yanına?
Ama bunu, bunu haber haber yapma.
Bayağı vereceksin. Yok biliyor millet abi ya.
Bak sen gazeteci oldun.
Bak, bak ben söyle, ben söyledim sana sen <laughs> var mısın diye.
Heh? Bak gazeteci oldun, haber haber yapacağız.
Hayır hayır var mısın diye ben söyledim sana, biliyor millet diye.
Yani dedim ki Ferit dedi ne istersin? Dedim olduğu zaman bir yüzde on verirsin bana evladı çoluk çocuğa şey kalsın diye.
Ha.
O da emrin olur abi ne kadar istiyorsan dedi. İyi bir çocuktur Ferit biliyorsun. Düzgün bir adamdır.
Evet. Hmm.
Öyle konuştuk yani. Daha daha netleşen bir şey de yok zaten.
Abi Mehmet, Mehmet, Mehmet Cengiz'in bu kritik o zaman ya. <laughs> Adamcağız. Mehmet Cengiz sıkıştı şimdi ama o zaman.
Nerede?
E şimdi oraya bıraktırıp sana verdirmeleri diyorum. Yani
Ya bilmiyorum tabii. Ben ben benim o, o olaylarda hiçbir dahilim yoktu. Bana dedi ki ben ben patrona biliyorsun benim onunla ilişkimi.
ha.
Ben rüya, rüyamı da sana anlattım.
Ha.
Çağırdı burayı. Al iyi olur senin dedi.
İyi.
Emrin olur dedim.
İyi, hayır.
Ben kim ne yaptı hiç bilmiyorum vallahi.
Hayırlısı olur.
Zaten bu da mihnet işi biliyorsun.
İyi.
Burada bir şey yok.
İyi, hayırlısı olur abi.
Burada bir kâr yok.
Abi şey oturalım da niye A, Feyza şey abi bizim sizin matbaa durumu kritikti. Mehmet Cengiz'e gelince durdu iş. Ee, T M S F daha önce maliyetin anlaşma yapmıştı. Habertürk'te basacaktık gazeteyi. Habertürk gibi güzel bir şekilde. Onları bir konuşalım. Sana maliyetleri ben çıkarttırayım ha.
Tamam. Tamam olur.
Bir de bir de bir de SkyTürk'ün yeri şu anda e, şovun kiracısı pozisyonunda. Abi sen başka bir yere götüreceksen ona göre.
He. Yok. Yok yok.
Götürürsen orası bize fazla gelecek. Bu sefer biz hep çıkmamız lazım. Götürmeyeceksen de
Hiçbir yere sen orayı bize bırak ya. Siz gidin oradan bize bırak.
onu yapalım. Yani ne yap ne yapacaksak beraber oturalım karar verelim abi.
Tabii.
Tamam.
Tabii tabii tabii. Zaten bir imzalayayım. Daha imzalamadık. Daha bir işler var.
Tamam abi. Bu hafta biter ama.
Onlar bitince konuşuruz. Biter biter.
Tamam abiciğim. Oldu abi.
Sonra seninle oturup konuşuruz. Tamam.
Oldu abiciğim. Tamamdır abi.
Oldu.
Peki abi. Hadi sen hadi abi.
Öpüyorum. Görüşürüz.
Karardı Karadeniz'de aca ne oldu bize, aca ne oldu?